Tokat'ın Pazar ilçesinde keşfedilmemiş bir yetenek olan Cemalettin, drone kullanımındaki ustalığını konuşturdu.
Bugün Tokat'ın Pazar ilçesinde Cemalettin Özlü ile Kaz Gölü çevresinde muhteşem bir röportaj yapacağız. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Tokat'ın Pazar ilçesinde Dinamik Okulları'nda 10B sınıfında okuyorum. Elektrik alanında drone uçuruyoruz. Pazarda iki kişiyiz biz. Hedefimiz Şanlıurfa'da birinci olmak. MEB drone yarışmasında.
Peki bu fikir nereden aklına geldi? Bu drone fikri, drone uçurma fikri senin nereden aklına geldi?
Bizim ilk başta Güney Amerika'dan inek getirmiştik. 100 tane. O inekler kaçınca biz de drone aldık havadan görüntülemek için. Onu uçururken ben de öğrendim. Pazar Belediye Başkanı da birkaç yeri çekelim dedi. Ondan sonra Şenyurt'tan çağırdılar. Öyle profesyonel bir giriş yaptım. Ondan sonra okuldaki öğretmenlerimle yardımıyla güzel drone uçurmaya başladım.
Peki Cemalettin'cim, daha önce hiçbir yerde çekim yaptın mı ya da çektiysen ne çektin? Bize bunu anlatır mısın?
Pazar Belediyesi, Şenyurt Belediyesi, mesela ırmak kenarları, yapılan inşaatlar, Pazar Belediyesi, etrafı ve civarını çektim.
Peki yarışmadaki hedefin nedir? Hazırlanıyor musun? Neler yapıyorsun?
Yarışmadaki hedefim birinci olmak.
Diğer arkadaşından da bahseder misin bize biraz?
O da pazarlı, beraber uçuruyoruz. Onun sayesinde de biraz başladım. O yardımcı oldu bana. Birinci olmayı hedefliyoruz.